Merhaba sevgili balıklar ve yükselen balıklar, ay burcu balık olan sevgili dostlar. Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben astrolog Zübeyde Yetkin. Sevgili dostlar, bugün aklınızdaki kişinin kalbine doğru bir yolculuk yapacağız efendim. Kalbine bakacağız. Sizinle ilgili hangi duygular var? Sizden ne saklıyor aklınızdaki kişi? Bunları soracağız sevgili dostlar. Evet, hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın. Hep beraber açılımımıza başlayalım sevgili balıklar. Aklınızdaki kişinin mevcut enerjileriyle başlayalım. Bakalım şu anda nelerle uğraşıyor kişi. Ondan sonra da sorumuzu soralım sevgili balıklar. Abonelerime abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm dostlara niyetli efendim. Evet, hadi bakalım. Tam da şu anda aklınızdaki kişi, o çok fazla attı sevgili dostlar. Hadi bakalım, Bismillah diyelim ve Kılıç Kraliçesiyle geldi aklınızdaki kişi. Kupa dörtlüsü var efendim ve asa asa. Peki, detaylandıracağız. Bu arada benden bireysel danışmanlık almak isterseniz doğum haritası olur, bir yıllık öngörü, ilişki analiz haritası, yükselen burcunuzu bilmiyorsanız öğrenmek için ya da tarot açılımlarımız için beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz sevgili balıklar. Devam ediyoruz aklınızdaki kişiyle. Büyücü kartı, kılıç dörtlüsü ve kılıç beşlisiyle geldi. Şimdi aklınızdaki kişi şu anda sevgili dostlar daha çok mantık çalıştırıyor. Mantıklı hareket etmeye çalışıyor. Bakın kılıç kraliçesiyle. Mantıklı kararlar aldığını, duygusal davranmadığından bahsediyor aslında. Öte yandan yine kişinin hayalleri olduğunu, hayallerine odaklanmak istediğini söylüyor. Ama kupa dörtlüsü var burada sevgili dostlar. Bu kişi şu anda arkasını birisine dönmüş olabilir. Birisiyle küs, ayrı, dargın olabilir. Bu kişi gündeminde ve bu kişiyle yeniden başlatmak istediği enerjilerde tutkulu bir şekilde yeniden başlatmak istiyor sevgili dostlar.
Evet, iletişime geçmek istiyor. Bakın büyücü kartıyla burada kişi. Ama aynı zamanda yine kişinin ruhsal sağlığı çok iyi olmayabilir sevgili dostlar. Kılıç dörtlüsüyle çok fazla düşünüyor kişi. Burada bir inziva olabilir sevgili dostlar. Yine burada kılıç beşlisiyle yalanlara maruz kalıyor olabilir şu anda bu kişi hayatında. Ya da ondan saklanan, gizlenen durumlar varsa açığa çıkmış olabilir. Yalanlar, arkadan çevrilen işler. Bunlar kişinin mental sağlığını bozmuş olabilir şu an sevgili balıklar. Aklınızdaki kişi bundan bahsetti tam da şu anda efendim. Peki. Şimdi sorumuzu soralım sevgili balıklar. Sizinle ilgili aklınızdaki kişi tam da şu anda hangi duygular içerisinde kalben? Ne saklıyor sizden sevgili balıklar? Soruyoruz efendim, kalbine bakıyoruz sizinle ilgili. Güzelce karıştıralım destemizi. Bir kartımız attı, aldık, kabul ettik. Dönüşüm kartıyla geldi kişi sevgili balıklar. Evet, tam da şu anda an itibariyle çaresizlik var ve merak dedi sevgili dostlar. Devam ediyoruz. Öfke kartımız var. Baskın kartı dedi ve kararsızlık var sevgili balıklar. Evet, sizinle ilgili kalbine bakıyoruz aklınızdaki kişinin tam da şu anda an itibariyle. Sabır var, beklemek var ve yalnızlık dedi sevgili dostlar. Evet, dönüşüm kartımız, atan kartımız. Aslında kişi kendi kalbine doğru içsel bir dönüşümde, ruhsal bir olgunlaşmakta, değişim içerisinde diyor kalben kartımız bize sevgili dostlar ve bu kartımız attı. Öte yandan çaresizlik var burada yine sevgili balıklar. Kişi sizinle ilgili özellikle şu anda bir çaresizlik hissediyor.
Çıkar yol arasa da bulamadığından bahsediyor sevgili balıklar burada. Ve çok merak et, ettiğini söylüyor size. Sizinle ilgili durumları merak ettiğinden bahsediyor. Çok fazla merak var burada sevgili dostlar. Bu sadece bir merak değil. Öte yandan bir çaba da sarf ediliyor burada. Öğrenmek için. Ve burada yine öfke kartımız var. Şimdi sevgili dostlar, kişi de size yaşattıklarından dolayı, yaşatamadıklarından dolayı kendine kızma hali var burada. Kendine kızıyor olabilir, kendine öfkeli olma olasılığı var. Ya da kişi kişiye siz öfkelisiniz, bundan bahsediyor olabilir. Ya da kişinin de size öfke çalıştırdığı olabilir bu sevgili balıklar. Ama daha çok sizin ona öfke çalıştırdığınız olasılığı çok yüksek geldi. Burada baskın var sevgili dostlar. Bir baskın. Bildiğiniz bir baskın yaşanmış bu ilişkide. Ya karşı taraf size ya siz karşı tarafa. Ama böyle bir durum, böyle olaylar yaşanmış bu iki tarafın arasında sevgili dostlar. Ve kişi kararsızım diyor. Bakın kalben kararsız kişi. Dengesiz tutumlar sergiliyor. Kalben ikilemde bu kişi. Bakın hem merak var burada, hem dönüşüm var, hem de gel git dengesiz tutum var size karşı. Ama ne yaşanmış olursa olsun sizi beklediği enerjilerde geldi sevgili balıklar. Bu kişi sizi bekliyor aynı zamanda. Sizden bir adım, sizden bir iletişim bekliyor olabilir. Kendisi de mevcut enerjilerinde bir iletişime geçme isteği arzusu vardı. Bu sizinle olma olasılığı çok yüksek sevgili balıklar. Evet. Bundan bahsediyor aklınızdaki kişi. Ve burada yalnızlık çalıştırıyor sevgili dostlar. Bakın kalbinde koskocaman bir boşluk var bu kişinin. Ve bu boşluğun da sizden dolayı olduğundan bahsediyor sevgili balıklar. Kişi diyor ki içimde bir boşluk var. Onu dolduramıyorum. Ne yapsam ne etsem dolmuyor. Senin yokluğun, senin boşluğunu dolduramıyorum diyor kişi.
Bakın kişi aslında içten içe kendini yalnızlaştırıyor sevgili dostlar, kalben. Burada bir yalnızlaştırma var. Evet, bundan bahsediyor. Zamanı sürece bırakmış, zamana teslim olmuş kişi sizinle ilgili. Ama kalbi de şu anda bu şekilde geldi sevgili balıklar. Peki efendim. Şimdi açılımımız bu şekildeydi. Peki aklınızdaki kişi karşınızda olsa tam da şu anda an itibariyle sizlere ne söylemek isterdi sevgili balıklar? Konuşturalım bakalım. Konuşturma kartlarımız ne söyleyecek? Güzelce karıştıralım sevgili balıklar. Tam da şu anda an itibariyle efendim. Hadi bakalım. Sana duygularımı belli edemiyorum. Özgüven problemlerim var. Başarısızlıktan korkuyorum diyor kişi. Tam da şu anda. Evet. Bir kart daha alalım sevgili balıklar. Benim için ettiğin duaları biliyorum. Ben de senin için dua ediyorum. Dualarımızın kabul edilecek, dualarımız kabul edilecek. Biz tekrar kavuşacağız diyor kimileriniz için bakın. Bol bol dua edenler için bu sevgili dostlar. Aklınızdaki kişiyle ilgili bol bol dua ediyorsanız kavuşmakla alakalı kişi de sizin için dua ediyor. Bu dua edenler için. Bir kart daha alalım. Aramızda bu kara kedinin ne işi var diyor. Hmm. Evet. Burada bir kart daha almak istiyorum size. Evet, seni yüzüstü bırakıp gittim. Hala aklım sende, seni düşünüyorum dedi sevgili balıklar. Aklınızdaki kişi. Evet sevgili dostlar, sizler için de açılımımız bu şekilde geldi efendim. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli. Sevgili balıklar, unutmayın, net cevaplar bireysel danışmanlıklarda efendim. Kolektife şifa olsun diyorum. Yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun sevgili balıklar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.